Katil HTŞ, işbirlikçi AKP. Katil HTŞ, işbirlikçi AKP.
Devam edelim, yukarıdan dönelim.
İşbirlikçi AKP.
Lazkiye halkı yalnız değildir. Lazkiye halkı yalnız değildir. Barbarlık yenilecek, direnen halklar kazanacak.
Basına ve kamuoyuna. İnsanlık bireyin doğuştan gelen kimliği ve inancı nedeniyle hedef alınmadığı, herkesin eşit ve onurlu bir yaşam sürdürdüğü bir ideal üzerine kurulur.
Ancak Suriye'de yaşananlar bu temel ilkenin vahşice ihlal edildiğini göstermektedir. İnsanlar yalnızca kimlikleri ve inançları nedeniyle hedef alınmakta, sistematik saldırılara maruz kalmaktadır. Bir topluluğun varlığını ortadan kaldırmaya, inancını ve kimliğini yok etmeye yönelik bu politika sadece o halkı değil, insanlık değerlerinin tamamını tehdit eden bir suçtur. İnsanların kimlikleri nedeniyle öldürüldüğü coğrafya, zulmün hüküm sürdüğü, adaletin yok sayıldığı bir insanlığın karanlığa gömüldüğü bir yerdir. Bu karanlığın en çok tezahürü Suriye'de Esad rejiminin uluslararası bir konsept çerçevesinde çöktürülmesinin ardından küresel güçlerin desteğiyle iktidara gelen El-Kaide ve DAEŞ kalıntısı HTŞ'nin Alevilere yönelik sistematik katliamlarıdır. HTŞ yönetimi ele aldığı günden bu yana Alevileri hedef alarak infazlar, tecavüzler, gasplar gibi pek çok insanlık dışı uygulamaya imza atmaktadır. Son bir haftadır özellikle Lazkiye, Humus ve Tartus bölgelerinden gelen kan dondurucu görüntüler katliamların boyutunu giderek arttırdığını göstermektedir. Kimi kaynaklar öldürülen sivil Alevi sayısının yüzlerce ifade edebileceğini belirtirken, yerel gazeteciler ise gerçek rakamın çok daha yüksek olabileceğine dikkat çekmektedir. HTŞ çatısı altında bir araya gelen cihatçı örgütler Esad diktatörlüğüne duydukları öfke ve kini tarihsel Alevi düşmanlığıyla birleştirerek toplu katliama girişmektedir. Bütün insanı akademisyen ve Alevi kadın kimliğiyle tanınan Rasa Al-Ali'nin vahşice katledilmesi bu saldırının özellikle kadınlara ve çocuklara yöneldiği acı bir şekilde ortaya koymuştur. Herkesin bilmesi gerekir ki Esad ve temsil ettiği rejim milliyetçilik eksenli bir iktidar ideolojisiyle şekillenen Baas Partisi'nin ürünüdür. Ne herhangi bir diktatörlük ne de milliyetçi bir anlayış Alevilikle yan yana gösterilemez. Dolayısıyla katliamlara sözde gerçekler üretmeye çalışan tek tipçi Selefi zihniyetin çabaları sonuçsuz kalmaya mahkumdur. Bu zihniyet tarih önünde Alevilere yönelik işlediği suçların sorumluluğundan kaçamaz. Suriye halklarının yıllardır büyük bedeller ödeyerek sürdüğü savaşın milliyetçi ve dinci politikalara sona ermeyeceği acı tecrübelerle tekrar tekrar kanıtlanmaktadır. Suriye'nin özgür ve demokratik geleceği ancak Alevilerin, Kürtlerin, Dürzilerin, Arapların, Hristiyanların ve diğer ötekileştirilen toplulukların ortak yaşam zeminini genişletmesiyle mümkün olabilir. Bugün Türkiye'deki demokratik kamuoyunun, Alevi toplumu ve dünya insanının bu doğrultuda yapabileceği pek çok şey bulunmaktadır. Birbirimizin Hızır'ı olma anlayışının ertelenemez bir ihtiyaç haline geldiği bu dönemde yüzümüzü Suriye'deki canlarımıza Dayanışmaya çevirmeli ve her birimiz bulunduğumuz yerden ses yükselterek katliamlara seyirci kalınmamalıdır. Öte yandan Türkiye'nin Suriye Savaşı'ndaki konumlaşıyla doğrudan bağlantılı olarak Alevilere karşı kin, nefret, hakaret dilinin ciddi oranda yükseldiğini vurgulamak gerekir. Yeni Şafak Gazetesi yazarı katliamları savunma noktasına varan açıklamalarla alenen Alevi düşmanlığı yaparken sosyal medyada yüzlerce hesap bu katliamları kutlayan mesajlar paylaşılmıştır. Yargı ise bu gelişmeleri izlemekle yetinmektedir. Bu nefret söyleminin ve suç ortaklığının normalleştirilmesine izin verilmemeli, sorumluların hesap vermesi sağlanmalıdır.